Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte <laughs> Atatürk'ün neydi ya?
Şarkısı.
Evet, şarkı. Ama biz bayağı şey olduk işte, boş ver.
Ben seni hiç görmeden sevdim, sesini hiç duymadan hissettim.
Dedim.
Yokluğun belki de ilk hüznümdü.
Oyun.
Atam sana kavuşmadan özledim. Varlığın dağ taş deniz ülkemde, seninle yürürüz geleceğe. Çoktan göklere yükselsen de, senin yerin kalbimizde. Varlığın dağ taş deniz ülkemde,
Ne?
seninle yürürüz geleceğe. Çoktan göklere yükselsen de,
Ben Atatürk'ü hiç görmedim he.
senin yerin kalbimizde. Varlığın dağ taş deniz ülkemde, seninle yürürüz geleceğe. Çoktan göklere yükselsen de, senin yerin kalbimizde. Unutulmaz bir destansın dillerde, sönmeyen ışıksın sen ülkemde. Çoktan göklere yükselsen de, senin yerin kalbimizde. Kalbimizde.
Tabii. Burada da videomuz bitiyor arkadaşlar. Daha çok böyle video gelmesini istiyorsanız kanala
Abone olun. Like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye. Bye.